Merhaba arkadaşlar. Tarım Kredi Kooperatif Marketleri olarak 15 ila 21 Nisan tarihleri arasında geçerli olacak muhteşem indirim kampanyalarımızı sizlerle paylaşmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Baharın taptaze enerjisini sofralarınıza taşıyacak bu özel fırsatları kaçırmamanız için sizleri marketlerimize bekliyoruz. İlk olarak çay keyfini sevenler için enfes bir fırsat sunuyoruz. 3 kilogramlık Tarım Kredi Altın Filiz Çay sadece 529 TL. Kaliteli ve yoğun aromasıyla sabah kahvaltılarınızın ve dost sohbetlerinizin vazgeçilmezi olacak bu çayı kaçırmayın. Protein kaynağı, lezzetli ve ekonomik tavuk baget çeşitleri sadece 99 TL fiyatla sizlerle. Baypiliç, Banvit, Şenpiliç gibi güvenilir markaların ürünü olan bu tavuklar hem sağlıklı hem de bütçe dostu. Hazır yemek sevenler için de pratik bir seçenek sunuyoruz. Anket ve Connect markalı donuk pişmiş dana döner 250 gramlık ambalajıyla sadece 115 TL. Evde hızlı ve lezzetli bir öğün hazırlamak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Kahvaltı sofralarına lezzet katan Tarım Kredi markalı ürünler de indirimde. Tam 1500 gramlık Tarım Kredi tam yağlı yoğurt sadece 59,9 TL. Süt ürünlerinde kaliteyi arayanlar için birebir. Aynı zamanda Tarım Kredi markalı tam yağlı kaşar peyniri 1000 gramlık ambalajıyla 289 TL'ye sizleri bekliyor. Kahvaltılarda tatlı bir dokunuş isteyenler için Tarım Kredi süzme çiçek balı ve Marmara Birlik sade zeytin ezmesi doğal ve katkısız içeriğiyle sofralarınızı süslemeye geliyor. Bal sadece 99,9 TL. Zeytin ezmesi ise yalnızca 39,9 TL. Tatlı krizlerinize çözüm olacak. Başka bir ürünse Tarım Kredi kakaolu fındık kreması. %13 fındık içeren bu lezzet 700 gramlık büyük ambalajıyla sadece 109,9 TL. Fiyatla raflarda yerini alıyor. Ayrıca besleyici ve doyurucu Tarım Kredi yeşil mercimek 1 kilogramlık ambalajıyla 57,9 TL'ye mutfağınıza geliyor. Hem sağlıklı hem ekonomik. Et ürünleri sevenler için Tarım Kredi ısıl işlem görmüş dana parmak sucuk da sadece 149 TL. 300 gramlık bu lezzetli ürün kahvaltılarınızı şölene çevirecek. Son olarak çocukların da büyüklerin de favorisi Doktor Oetker Mini Pizza Mista. Dörtlü paketiyle yalnızca 209 TL. Pratik ve lezzetli bu pizza ile herkes mutlu olacak. Sevgili müşterilerimiz, Tarım Kredi Kooperatif Marketleri olarak kaliteli, güvenilir ve uygun fiyatlı ürünleri sizlere sunmaya devam ediyoruz. 15-21 Nisan tarihleri arasında geçerli bu fırsatları kaçırmayın. Sepetinizi lezzetle doldurun. Hepinizi en yakın market şubemize bekliyoruz.